Selamun aleyküm amcaoğulları. YouTube Türkiye'nin en kıyıcı oyun kanalı Devasad'a hoş geldiniz. Daha giriş yapamadan mevzu oldu, bizim lavuk patladı. Amcaoğlu, A'dan M'ye tüm LoL hero'ları amı aramak, amı bulmak serimizin yeni çarıyla, yeni şampiyonu Annie ile karşınızdayız Allah'ın izniyle.
Am.
Çarımızı anlatmaya başlayalım amcaoğlu. Nedir bu? Annie'miz öncelikle bir tane bayan ama ufak bayan amcaoğlu. Küçük bayan yani diğer bayanlara nazaran ben bu çara şimdi küfürlü, şeyli şeyler yapamayacağım kendisi çünkü daha raşit olmadığından dolayı. Şimdi bizim pasifimiz amcaoğlu. Bak üstümüzde şu an bir tane şey var değil mi? Her yetenek kullandığımızda bu birikiyor. 4 tane biriktiği zaman kardeş, şimdi hemen göstereceğim. Bak bir tane de şimdi W basacağım mesela. O da birikti. 4 oldu bak. Pembe mor yandı. 4 tane olduğu zaman attığımız skill adama böyle bu şekilde stun atıyor. Şimdi char inanılmaz derecede basit. Amcaoğlu. Q atıyorsun. Q bu arada bak minyonu infaz ettiği için bekleme süresi %50'si falan geri dönüyor. Bir de mana yemiyor. Normalde mana sıkıntısı çeken bir char. Böyle bunu ayarlaman lazım. Q'suyla minyonları ez. Ondan sonra 4 tane olduğu an lavuğun kafasını zaten elektrik ver rünüyle giriyoruz. Lavuğu böyle elektriği patlat. Bak yaracağını vurdun lavuğa, tamam mı? Evet birazcık da hastayım amcaoğlu. Bilmiyorum anlaşılıyor mu sesten. 19 Mayıs şeyi tatili gençlik ve sperm... Ay, tövbe estağfurullah. Spor Bakanlığı neydi oğlum? 19 Mayıs ve Gençlik ve Spor Bayramı iyi gelmedi bize. Bünye yatmaya alışık değil. Lavuk aldı. Oy skill'i bastı vallahi lavuk. E'ye verdim yanlışlıkla iki kere ya. Pui. Şimdi bu lavuğu ben bir tane de artık ha, bak bu lavuğa bilerek çektirdik kendimize. Hop stun'ı koydum, o da elektrik vermiş ha. Şaka gibi ya. Blitzcrank'a elektrik ver. İlk defa gördüm. Şimdi karşı ormancı Master iyi olduğu için çok fazla zıplamak istemiyorum. Lavuk beni Master'a çekti orada büyük ihtimalle. Şöyle bir tane potumuzu harcayalım. Ben bir dahaki şey geldiği zaman flash'ı flash koyar. Bunu öldürürüm. Tutuşturumuz da var. Allah kahretmesin kaçtı. Yani bir anda flash'la üstüne koşabilirim. Elektrik ver geldiği an. Master'ı topta gördüm, tamam mı? Elektrik ver geldi. Benim flash kombosunu izle. Lavuğa sıfır vurduk. Niye öyle oldu? İstanbul Teknik Üniversitesi'nden Blitzcrank kardeş şu anda bizlerde. Kendisine bir hamle yapmaya çalıştık. Yemedi. Gel buraya. Güzel. Lavuk da bize Q sallayıp duruyor boyuna. Oğlum bu eleman niye bir Blitzcrank almış ya? He, W yeteneği. Oğlum skill'leri anlatmıyor. Bundan doğru ya. Amcaoğlu W yeteneğini gördün. W yeteneği şöyle bir kuni. Kuni şeklinde bir alana hasar vuran bir şey yapıyor. Alev atıyor. Abi bu çar alevi mi? Niye sürekli alev atıyor? Bak bak benim şeyi gördün mü? Yaptığım hareketi gördün mü? Onu şimdi anlatacağım. Şimdi W'muz o, tamam mı? Şimdi burada ince bir trik var amcaoğlu. Bak E yeteneğimiz az önce de gördün. Kendimize ya da istediğimiz bir tane bellediğimiz şampiyona kalkan saldırı hızı sağlıyor ve onun işte anlık hemen hızlı bir şey. Öyle bir şeyler, tamam mı? Buff veriyor. Ya şu anlatma işini birazcık yapamıyorum ya. Farkındasındır ama siz en hani zaten mevzu öğretici değil amcaoğlu. A'dan M'ye bütün çarları oynadım bunun mevzusu, anladın mı? Şimdi şuradaki ince trik neydi? Şimdi geliyorum. Şu bir tane W bastım. Tutmadı tabii ki. Şimdi 3 vuruşum ya. Lavuk benim üstüme gelecek, tamam mı?
Q basıyorum. Lavuk beni normalde 4 olunca gelmiyorlar üstüme. Q basarken E giderken Q giderken kendime E basıyorum. O da Q gitmeden E stack.
Ne anlatıyorsun be abla?
Lavuk stunlıyor. Anladın işte ya. Ben çok fazla geri zekalı olduğunu düşünmüyorum bizim izleyicilerimizin arasında. Aldı onu ya. Çarpı vardır onun. Hiç. Lavuk şey bile vermedi. Fırsat bile vermedi. Bizim Nunu Villot ne yapıyor tam olarak orada ne yapıyor? Bu lavuk beni görüyor mu ya? Attığı Q'ya bak elemanın. Görüyor oğlum. Adam her yeri görüyor ya ama her yere. Haydi Blitzcrank. Seni çekerse ben de seninle beraber gelirim. Ben öldüm mü? Vur ona, vur ona, vur. Tutuştur gitti. Nunu ölme. Güzel. Ayımız da ulan daha şeyi göstermek nasip olmadı ya. Çok salakça öldük. Ben o Q'yu yedikten sonra lavuğun bu kadar hasar vuracağını tahmin edemedim. AP lavuk çünkü. Ben normal Blitzcrank'a göre lavuk full attı direkt bana. Baksana ya. Neyse ultiyi de görmüş oldun amcaoğlu. Ulti aha böyle bir alanın içinde ayı oluşturuyorsun. Şu ortada görmüş olduğun diğer şey var ya, ikinci yuvarlak. Onun içerisinde kalan şeyler yine aynı şekilde yetenek diye sayılıyor. Stun yerler ve hasar yerler. Bu güzel kombolarsan iyi bir alana W da aynı şekilde. İyi bir şekilde stun atabiliyorsun. Aynı zamanda sen öldükten sonra da ayınla işte az önce gördüğün gibi Blitzcrank'ı benim ayım sayesinde öldürdük. Hop Q'na bir tane dodge, enayi senin he. W'ye basarsın. Stun'ın için şey biriktirirsin. Blitzcrank bota geldi amcaoğlu. Demiştik size, bakalım inşallah ölmezsiniz. Öldünüz. Birinci kill gitti. İkinci kill ne alemde? Yukarıda mevzu dönüyor. Ben plate'imi alır çıkarım ya. Yukarıda mevzular var. Tray'ın damare hakkın rahmetine kavuştu maalesef ki. Topa yürüsem o lavuk toptan devam eder mi acaba ya? Aha Allah'ım ediyor. Flash'ı koyarım gerekirse. Flash'ı koyarım. Flash'a hiç gerek bile yok. Şöyle vurdum ultiyi, öldü baba. Dedim böyle bir W şeyine girip size stun göstereyim de hiç gerek yok. Ona da şey var. Bak ayıyı R tuşumla istediğim yere yönlendirebiliyorum. Aynı Shaco'nun şeyi gibi. Ayıya E verebiliyorsun. Kendine E verdiğin zaman ayıya da E vermiş oluyorsun. Ya öyle ayı yani biz yani, anladın mı? Bizleri denir ya. Şu ilk kulemizi alalım Allah'ın izniyle. Aa, bizim eleman varmış orada. Ben hiç görmedim bile vallahi. Haritaya bakmıyordum. Şimdi bana lavuk sövecek. W flash. Gerek bile yok. Öldü. Tamam, tutuştur atmıştım ona. Bay bay aşkım. Şimdi Luciano orada. Bu eleman niye AFK kaldı? Bak şu an 3'üm. Blitzcrank beni gördüğü yerde keser diyecektim. Ultisi var mıdır ya? Kaçıyorum ben. Ay yedik onu ama. Şimdi Blitzcrank'ın ayarlarıyla oynayayım mı burada? İyi izle. Bu canla da burada durmak her delikanlının harcı değildir he. Blitzcrank beni isteyecek. Beni istememe şansı yok onun.
Kes onu baba. Ölmüyor ki adam. Güzel. Konuşamadım lan, güzel. Nasıl o kadar hem tank olup hem de şey olabiliyor? Kule bana vurmazsa iyi, kaçarım. Ya ultisi varmış piçin. Yo bir dakika, Q'su geldi mi ya? Haydi E. Vallahi kaçtım. <laughs> Enayi. Neyse, husumet temiz bitti. İlk item husumet, ondan sonra İonya çizmesi çekeyim diyorum. Fazla fazla hızlı hızlı skill'leri atalım. 350 gold beklenir mi? Sat şunu ya. Al, ben beklemeyi sevmem kardeş. Benim için nakit vakittir. Pardon, vakit nakittir. Maalesef ki son zamanlarda sigarayı bıraktığımdan mütevellit. Gel buraya abim. Şöyle ultiyi de koyayım. Bu adam hasar yemez yoksa. Ölsün. Bu ne? Ölsene oğlum. Devam et oraya. Kaç abim kaç. Ayı git ayı. Bak ben buradayken ayımı lavuklarla dövüştürebiliyorum. Görüyor musun? Ayı vur ona. Bravo ayı. Verdim sana ayım oğlu. Aa bu ne? Blitzcrank varmış burada. Sigarayı bıraktıktan sonra amcaoğlu size bir şey. Sigaradan daha zararlı bir şey var. Ona yakalandım. Fast food alışkanlığı edindim maalesef ki. Eskiden günde 80 lira verip bir paket sigara içerdim. Şimdi 250 lira para harcıyorum. Bir tane büyük boy, mega boy Lay's ya da Ruffles. Günü gününe değişiyor. Bir tane 400 gramlık Bim'den Kuzey Dakota bol tuzlu çekirdek. Bir tane Bim'in Ice Tea'si neydi ya? Fuisti miydi? Öyle bir ismi vardı. Fuisti değildi de. 1 litre de ondan. Harbi var ya, damarlarım Allah çarpsın yağ bağladı ya. Onu yemekten bütün gün. Beni bir gör. Bir ayda bir insan 15 kilo alabilir mi ya? Yani şeytan sigarayı da bıraktım da çok da bir numarası yok yani sigarayı bırakmanın, haberiniz olsun. Öyle bir hani ben sigarayı bırakacağım. 3 ay falan oldu hemen hemen. Sigarayı bırakacağım böyle işte sabah kalktığım zaman hop Q'na bir dodge geri zekalı seni. Daha yani adam Q'sunu açmadan ben onun Q'sunu dodge'layacağımı gördüm, görüyor musun? Hani çok sağlıklı bir hayatım olacak sigarayı bırakınca, sabahları çok mutlu uyanacağım falan. Öyle beklentileri olan kardeşlere söyleyeyim, sakın bırakmayın. Öyle bir şey olmuyor. Gene aynı ben. Gene o varoluşsal sancılarda. Ya ona ne hasar ya. AP pataküte Blitzcrank'ına sokacağım şimdi ha. Şunun Q'sunu dodge'lamazsam sıkıntı. İyisin. Onun Q'sunu yiyen ölür valla. Hay Allah kahretmesin ya. Güzel stun attım ona. Kes onu. Tamam öldü o. Tutuştur mutuştur atmıştın çünkü. Bak benim şey flash attı lavuk boş yere ama nasıl takipledi onu görüyor musun? Adeta neydi o Japon filmlerindeki suikastçılar var ya, onlar gibi. Şu AM serisini bitirmek istiyorum. 2 günde bir artık direktmen paso bam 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 basacağım. Bunlar artık 200-300 izlenir. Allah bereket versin. Ondan sonra da AM serisi bittikten sonra büyük ihtimalle bu kanal hakkın rahmetine kavuşur diye konuşuyorum. Yeni şeyim sikiş cezalı öyle bir konsept var kafamda. Eskiden bir tane neydi o adam ya? YouTuber vardı da bırakmıştı. Soyak mı? Gel buraya.
Ama bak böyle hareketler amcaoğlu, niye herkes flash atıyor ki mesela? Anladın mı? O flash'ı niye attın? Sevgili MF zaten öleceksin. Madem flash atacaksın niye bana yaklaşıyorsun falan. Bunlar benim kafamdaki soru işaretleri. Bizimki bir tane öldü orada. Şimdi ayıyı gönderdim önden keşife, tamam mı? Bir bak bakayım mayın falan bir şey var mı? Kendime verdim, ayı hızlandı. Gördüğün gibi ayının şöyle bir şeyi var ama oraya geçtim tık benim yanıma ışınlanıyor geri. Yani aynı bildiğin şaka ultisi. Ayı git oğlum Blitzcrank'a. Benim selamımı ilet gel. Git ona vur bir iki tane. Hop lavuk şimdi beni Q'layacak. Tamam, Q'sunu kaçırdı. Ben bunu tutturursam artık. Şöyle yaracan atalım lavuğa. O da bana attı, ben de ona attım ama flash'ımı yakmak zorunda kaldım ya. Enayi gibi yedik onu. O vardı, o Q'yu yemedim, fark ettin mi onu? Bir şey geldi. Kaçalım. Hop Q'na dodge geri zekalı sene. Neyse fazla şımarmayayım, base atıp geliyorum ben amcaoğlu. Ekin Soyak, Ekin Soyak he geldi aklıma. Ekin Soyak olması lazım böyle. Hatta ondan sonra şeriatçı olmuştu yanlış hatırlamıyorsam. Başta böyle bir tane karıyla soyunma cezalı poker öyle bir oyunlar oynardı. Hatırlıyorum o videosunu. YouTube'u bıraktı. Şimdi Sofi oldu. Gelsene. Master sen nerede düşürebilirim ben amcaoğlu? Şurada düşürebilir miyim? Bakalım kaç hasar vuracağım. Amcaoğlu vurduğum hasarı görüyorsun değil mi? Bu adam yanlış anlama Master iyidir ha. Öyle hani MF falan değil yani. Sıradan bir adam değil. Yani şöyle giderken skilllerimizden şey bastıralım. Ayıcığım vur ayıcığım. Şöyle bir W bir Q. O kill'in bana kalma ihtimali yok. Lavuk çok tank ya. Tamam ayıyı şimdi ejdere gönderiyorum. Siz kapışın burada ejderde. Aha ayı gel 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 gel. Blitzcrank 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 gel. Önüme geç çabuk. Gir şuradan, ben Q yemek istemiyorum bodoslama. Ayı mı alıp? Ayı Allah belanı versin seni ya. Ayı mal mısın? Ya kuşlara döndü orada, gördün mü? Ben salağı çalıya gönderiyorum. Senin kuşlarda ne işin var ya? Biliyorum ben başıma geleceğini. Lavuk bana Q sallayacak oradan. Bu arada dün de Galatasaray şampiyon oldu. 2-3 tane böyle gündem özel şey yapalım. Galatasaray'ın şampiyonluğunun amına koyayım. Ayıptır söylemesi amcaoğlu. Ben bir Fenerbahçeli olarak maalesef ki her sene ben aynı senaryoyu yaşamak zorunda mıyım ya? Ben birazcık amcaoğlu benim şeyim Kürtlerin bol olduğu bir yerde yaşıyorum, tamam mı? Tam olarak konum herhangi bir şey vermiyorum kimseye biliyorsunuz. Yani ben her sene bu dönemlerde şehrimin Galatasaray'la bir ilgisi olmamasına rağmen deli gibi Galatasaray şampiyonluk kutlaması duyuyorum ya. Deli gibi ama. Niye ben bunu çekmek zorundayım ki ya? Ben de meydanlara inmek istiyorum artık. Geldim Trayna damare. Geldim Trayna damare. Öyle şey yapma oğlum. Enayi bak ya. Oğlum bu çok fena bir adam bu ya. Bizim büyü nüfuzumuz da yok. Kaç şöyle. Ayıya baksana. Öl. Yat oğlum aşağı. O neymiş öyle ya? Lavukta MR yok. Baba Blitzcrank şerrosuna bak baba bak. Şurada bir dursana, Blitzcrank gelecek şimdi sana. Ha burada piço. Yani Ali Koç istifa. Amcaoğlu bunu bağırıyoruz. Ali Koç istifa ama bu demek mi ki sence peki Aziz Yıldırım gelsin ya da ne bileyim onun yancıları Mahmut Uslu veyahut da Hakan Bilal Kutlualp gelsin? Ya biz zaten... Oğlum bu nasıl bir...
Sapık mısın amına sen, lavuğa bak buradaydı te buraya gelmiş, buraya pusmuş beni kesmek için ya. Lavukla aramızda çok acayip bir hasımlık var amcaoğlu ya. Vallahi bundan sonra seni gördüğüm yerde patlatacağım. Neyse yani vallahi çözüm Aziz Yıldırım değil, yeni bir sima Saadettin Saran diyorlar. Ya Saadettin Saran da olmayabilir ya. Çok o konuda bilgi sahibi değilim. Sado 3'tür aday olacağım diyor. Ali Koç'un şeyi gibi o da yandakçısı, yardakçısı neyse o. Aday olacağım diyor. Ali Koç da ondan sonra bir şey oluyor, adaylıktan vazgeçiyor. Yok geliyoruz, fena geliyoruz öyle bir. Lavuk da başkan olmadan 3 kere sözünü yiyen bir adam başkan olduktan sonra neler yapar bilemiyorum ama Beyaz Türklerden olmaz amcaoğlu. Beyaz Türk dediğim nedir? Zengin işte bildiğim Beyaz Türk yani. Bunu sana burada sosyopolitik, sosyoekonomik şeyler vermeyeyim yani. Ali Koç Beyaz Türk'ün Allah'ıdır yani. Beyaz Türk deyince akla Koç ailesi geliyor zaten. Ali Koç da bunların bir numarasıdır. Öyle milliyetçi falan takıldığına bakmayın. Neyse, Saadettin Saran da Ali Koç'un bir numara aşağısıdır. O da Beyaz Türk. Ama şunu anlamış oldun ki bak Galatasaray'da Burak Elmas geldi gitti. Hiçbir şey yapamadı. Ondan sonra Beşiktaş'ta Hasan Arat geldi gitti. Hiçbir şey. Bu adamlar Beyaz Türk dediğim sınıfa giriyorlar, tamam mı? Başarılı iş adamları. Sen başarı istiyorsan Aziz Yıldırım, Erdoğan, bunların örneğini veriyorum yani. Halktan gelmiş, tamam mı? Barzomani sınıfına giren iş bitirici adamlar yani, anladın mı? Bazılarına göre dominant. Dominant denmez ona da, böyle diktatörümsü tarzı adamlar yani. Senin normalde sokakta görünce selam vermeyeceğin aşiret ağası tarzı adamların şeyi daha fazla. Mesela bir tek burada şey var. Aşiret ağası tarzı adam kim mesela? Aziz Yıldırım, Süleyman Seba, Galatasaray eski başkanı Ünal Aysal. Ünal Aysal birazcık tam o şeye girmiyor ama Adnan Polat mesela. Dursun Özbek. Aşiret ağası tarzı değildir ama başarılı iş adamı, köylüdür yani. Normalde yolda görsen hani selam vermezsin. Böyle zengin bir adam olmasa. Ama Abdurrahim Albayrak Galatasaray yöneticisi. Baba bu adamlar iş bitiriyor, iş biliyorlar yani. İşin kurnazlığını, her şeyini biliyorlar. Benim başkan adayım Fenerbahçe'miz için. Fenerbahçe'mizin yeni yıldaki başkan adayı dewasad açıklıyor. Bence Fatih Terim gelmeli amcaoğlu. He? Fatih hocam olmaz mı be? Aslında ilk adayım bu Transilvanya'da yaşayan Frappuccino Gülen var ya, oydu ama rahmetli oldu. O adam gelse de Fenerbahçe uçardı uçardı. O rahmetli oldu. İkinci şeyim Ahmet Türk. Çok böyle güçlü bir Kürt adam lazım Fenerbahçe'nin başına. O da olmayacak gibi. O zaman kim kaldı geriye? Şu anda peygamberliğini ilan etmiş olan Fatih Terim. Arabistan'dan da almış oldu. Hoppa! Bak ya. Sen git lavuk için flash'ını harca, lavuğu kurtarsınlar. Böyle bir şey var mı ya? Git lan ayı git. Mevzuya git. Ben yokken sen git bari. Ayıya bak nereye gidiyor hala da. Ayı vur şuna. Ayı kunettanım seni ya. Şu adamı kesebilir miyim acaba? Kesemem büyük ihtimalle. Vay, ultimiz yokken hasarım yetmeyebilir. Beni kesebilir ha bu. Yok kesemezmiş. Aa! Tek millarını öldük. Tek çift harbiden yani, biliyorsun ki ben zor bela platine düşmüş şey yapmıştık, yükselmiştik. Sağ olsun platindeki arkadaşlar bronzdan hallici oldukları için bizi 2 günde geri düşürdüler altına. O yüzden daha da düşmemem için bu oyunu winlemem lazım. Ben de biliyorsun ki aynı anda iki şey yapma yeteneğim olmadığı için işte konuştukça daha kötü oynuyorum. O yüzden biraz daha az konuşmayacağım, çok iş yapacağım inşallah amcaoğlu. Mesela burada büyük milyonu kaçırdık ama aldım. Oy Luciano geldi. Bir dakika.
Master ne alaka abim ya? Şu an tamamen size mal gibi konuştuğum için bak. Stun'ım yokmuş farkında değilim. Adamların hepsi bendeymiş farkında değilim. Rahat olsana Blitzcrank. Sen bir yerlerde illa... Tamam oynayalım bunu o zaman. Aha! Yat oğlum aşağı. Şuna vurdum tutuşturu. Oy! Ama sen ölme. E basacağım sana. Son saniye bir anda E'yi bastı. Oğlum hasar yetmiyor adama ya. Hayır. Ah kesin lan onu. Neyse ben ölsem bile kardeşlerim muvaffak olsunlar. Bunun mutluluğu bana yeter amcaoğlu. Şimdi stun'ımız varken oğlum bu şeye mi girmiş lan? Ben güzel bir flash W ya da flash ulti ile Luciano'ya oynayayım mı ya? Bilemedim ki. Şu öldü. Ben öldüm mü? Ben öldüm galiba. Maalesef ki adama bütün şeylerini yedik. Luciano çok hasar vuruyor diye öyle bir şey yapayım dedim amcaoğlu. O TF'de arkada kalsaydı lavuk bizi pat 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 patlatırdı. Bak MF'yi de aradan çıkardılar. Yine baba müthiş bir karar verdi ve takımın öne geçirdi ya. Hadi lan gidelim lan Baron yiyek hadi gel. Biz bunu kesemeyiz ama Varus gelmen lazım. Eşek ya. Takım mal dolu ya. Vallahi billahi mal dolu ya takım. O Varus'un base'i ne mesela? Varus niye base attı orada? Anlayabilen var mı? Ya bu kadar gerizekalı olunur mu ya? Son videomda mentalini falan nasıl güçlü tutarsın, efendime söyleyeyim neler yapmalısın kazanmak için falan tarzında bir şey yapmıştık hatırlarsanız. Hop Gümba. Bu benim bu adama hasarım yetmez ya. Ben buraya lane'i pushlayıp gideyim amcaoğlu. Bak hala bir de bana geliyor. Ayı vur ayı. Dananananan. Oy, ince bir dodge orada. Mr. Devasat'tan. Flash'ını da yerdi o. Blitzcrank'ın flash'ını piç etmesine sebep oldu aynı zamanda. Oyunlar gerçekten haddinden fazla uzuyor ya amcaoğlu. Benim 40 dakikam yani 20 LP için benim 40 dakikamı şuraya gelsene geliyorum. Oğlum gelsenize. Aa, ısrarla gelmiyorlar ya. Aa, Sven'in attığı şeyi gördün mü skill'e? Lavuktan mı ragaton ya valla. Aa, Blitzcrank piçine bak. Blitzcrank geliyorum aşkım. Ne olursun base atma. Şey kaçma oradan. Geliyorum geliyorum geliyorum. Lütfen kaçma Blitzcrank. Geldim ayaman ayaman ayaman. Ben flash şey yapmaya çalıştım da. Hop Q'na dodge, hop Q'na dodge. Ben de geliyorum. Bende de var ondan.
I love the way you activate your hips and put your ass out. Got a brother wanting you so bad he want to pass out.
La ben ne yapıyorum?
Wanna dig you, and I can't even lie about it, baby. Just alleviate your clothes, I'm the fly about it. Catch you at the club. Your hips have got me feeling, body talking to me, but I can't comprehend the meaning. Now if you wanna roll with me, then here's your chance.